Ben yine tekrar bu daire açılışının hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah bu abi bir örnektir. Daha da aboneler çoğalır.
İnşallah.
Çaycuma'nın havaları temizlenir. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Sebep olanlardan Allah razı olsun.
Böyle yukarı değil mi?
Evet, olur.
Tamam. Ocaklar görünmüyor ya.
Onlar görünmese
Zaten alev de biraz zor görünür.
Evet, zor görünüyor.
Ocağımız da yandı. Şimdi bir yemek pişirmeye veya çay pişirmeye kaldı. Başka bir şey kalmadı ya. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Evet.
Dön başkanım.
Şu yakışıklı amcayı bir çekeyim bakayım. Kamerayı falan patlatmayalım da. Bu sebepten bana bunu bahseden Allah'ıma şükür ediyorum. Ve sizlere de çok teşekkür ederim. Allah her kimseye nasip etsin.
Biz de bu en önemli günde amcanın yanında bulunuyoruz. Hakikaten çok önemli bir gün. Çaycuma'mıza ilk defa da böyle yenilik gelmesi. Ama diyorlar ya, temiz hava sahası. Bu bir örneğidir inşallah. Devamı da gelecek.
İnşallah.
Bunda emeğe geçen başta Sayın Mithat Gülşen, Belediye Başkanımız, ona çok çok teşekkür ediyoruz. Ben bunu herkese hayırlı uğurlu olması dileğiyle bana geçiyorum.
Yukarı doğru kaldıralım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben de yapmış olduk böylece.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım. Şimdi ev sahibi bize çayı hazırlamış. Bahçede hazırlamış.
Ha, öyle mi?
Hı hı.
Ya zahmet etmişsiniz ya, biz de söyledik ama.